O sesi ile ilgili kelimelerle çalışma yaptıktan sonra O sesinin yazımına geçelim. Harfimizi buraya yazıyoruz. Kılavuz çizgilerin hangisini kullandığımıza dikkat ediyoruz. Küçük O yazarken de nereye yazdığımıza dikkat ediyoruz. O sesiyle ilgili hecelere başlayalım. O sesini yazdıktan sonra yanına L sesini ekliyorum. Bunu okuturken de öncelikle ilk başta hangi ses var ise onun altına nokta koyuyordum. Aynı şekilde O sesini de öğretirken altına nokta koyuyoruz ve O sesini uzatarak seslendiriyoruz. O ve yanındaki sesi de O sesini uzattıktan sonra ona ekliyoruz. Ol, ol, ol. Aynı şekilde O sesini tekrar yazıyoruz ve K sesini ekliyoruz bu sefer. Ok, ok, ok. Zaten e, A sesini, E sesini, İ sesini öğrenen çocuk bunların diğer seslerle nasıl birleştiğini bilen bunları da rahatlıkla birleştirecektir. A sesinin, E sesinin, İ sesinin ve O sesinin birer hece olduğunu da devamlı vurgulamak lazım. O, L, O, L, ol. Seslendirme yaparken O, L şeklinde kestirip atarsak çocuk seslendirmeyi farklı algılayabilir. Özellikle L'la başlayan hecelerde farklı sesler ekleyebilir. Sesimizi her zamanki gibi uzatmalıyız. Lo, lo şeklinde. Eğer kestirip atarsak L sesini L, O şeklinde dersek çocuk L, O şeklinde algılayabilir. O sebeple hangi hecede olursa olsun, hecede hangi ilk ses olursa olsun onu uzatarak söylemeliyiz. Bu en başta olacak şey. En başta bu şekilde öğretirsek çocuk hem dikte yaparken hem de kendisi yazarken kendisi de bu şekilde söyleyeceği için daha iyi öğrenir. Lo, O, K, O, Ko, Ko, K, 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 O dersek çocuk K, O diye öğrenebilir. O sebeple K'yı her türlü şekilde uzatıp seslendirmeliyiz. K, K şeklinde seslendirmeliyiz. Aynı şekilde N sesini de verelim. O, N, O, N, on. N, no, N, O şeklinde değil de no diye söylersek çocuğun aklına daha iyi yatacaktır. Mesela K, O, K, O, Ko, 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 kol, kol. Böyle bir hece gördüğümüzde, yani üç sesli hece gördüğümüzde yeni öğrenen çocuklar eğer tek tek sesleri, harfleri seslendirirse sıkıntı yaşayabilirler. Yani şöyle K, O, L, acaba ne oluyordu? Bu hece nedir diye düşünebilirler. Yani aynı anda hem düşünüp hem yazıp hem okuyamayabilir. O sebeple ilk önce çıkaracağı sesin altına yine nokta koyduruyoruz. İlk önce bu sesin çıkması gerekiyor diye önce bir belleğine yerleştiriyor. Daha sonra diğer sesle birleştiriyor. K, O, Ko demeli. Diğer sese geçmemeli henüz. Ko, L, kol, kol. Ağzından kol hecesi aynı zamanda bir kelime olduğu için tek seferde çıktığı için hece kavramı zamanla oturacaktır. Kol, K, A, K, A, K, L, kal, kal şeklinde olmalı. Tekrarlayalım. K, A, L şeklinde çocuktan birleştirmesini beklersek bu biraz zaman alacaktır. Dolayısıyla ilk önce okuduğu iki sesi birleştirip diğeriyle daha sonra birleştirmesi öğrenmesi açısından yararlı olacaktır.